Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu yılın en önemli filmlerinden olarak gösterilen Suspiria filminden söz etmek istiyorum sizlere şimdi. Ee, Suspiria filmi tabii bir korku filmi, bir korku klasiği aslında. bin dokuz yüz yetmişli yılların sonlarına doğru bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında çekilen bir film. Benim de sinemada izlediğim ilk filmlerden biri. Yani bir korku filmi <laughs> izlemek de e, ilginç oldu tabii o küçük yaşlarıma rağmen. Yanılmıyorsam sekiz ya da dokuz yaşındayken gelmişti bu film Türkiye'ye. Emek sinemasında izlemiştik. E, o zaman böyle sert e, yaş sınırlamaları yoktu. Açıkçası ben de korku filmlerinden korkmuyordum. Keyif aldığım e, eserlerde her zaman hayatım boyunca öyle oldu. Küçük yaşlardan beri korku filmi <laughs> izlerim şeklinde. E, annemle bu filme gitmiştik. Annem çok severdi korku filmlerini. Ve e, o zamandan a- aklıma kazınmıştı Suspiria. Özellikle işte müziği, e, tasarımlarıyla vesaireyle e, Emek sinemasının da kendine has o atmosferiyle birlikte aklıma kazınan filmlerden biri olmuştu. Çok küçük yaşta olmama rağmen. Daha sonra Suspiria'nın yeniden çekileceğini duyduğumda e, bayağı bir ilgimi çekti. Çünkü son derece iyi bir kadroya da sahipti. Dakota Johnson, Tilda Swinton gibi bir önemli isim, Mia Goth gibi yine çok önemli bir isim, Chloe Grace Moretz ve Angela Winkler. Yönetmeni ise filmin Luca Guadagnino, senaryoda David Keuneç'a ait. Ee, tabii eski Suspiria filmi yanlış hatırlamıyorsam Alman-İtalyan ortak yapımı bir filmdi ve gerçekten hani korku filmi janrasında için, içerdiği işte o metaforlar, semboller, gösterdiği sahneler, çekim teknikleri, sanat yönetimiyle bayağı bir çığır açmıştı ve Suspiria uzun yıllar konuşulan bir film olmayı başarmıştı. E, hatta o Emek sinemasının girişindeki Suspiria yazısını bile böyle siyah üzerine beyaz yazılmış, ilginç fontlarla yazılmış Suspiria yazısını bile hala hatırlıyorum. E, yıllar sonra bu film yeniden sinemaya uyarlanıp yeniden çekileceğini duyduğum zaman dediğim gibi bayağı bir heyecanlandım. Film bu cadılık müessesesine aslında o zaman da ilk filmde olduğu gibi bu filmde de biraz daha da geliştirerek e, ilginç bir bakış açısı getiriyor. Yani ilk film böyle vay anasını nasıl böyle bir şey olabilir falan diye düşünürken ikinci film, yani aynı filmin tekrar çekimi olmasına rağmen olayı daha da pekiştirmiş diye ben gördüm. E, son derece beğendim filmi. E, yine benzer ilk filme öykünen çekim teknikleri, zaten hikaye aynı hikaye e, ve O filmi de daha, ilk filmi de daha da geliştirerek bulunan yol ile hani anlatılma şekli itibariyle daha da geliştirip daha net bir şekilde olayları ortaya koymuş yeni Suspiria filmi. Yılın en iyi filmleri arasında gösteriliyor. Tabii biz ancak izleyebildik ve e, gerçekten de bu yılın önemli filmlerinden biri olmuş. Hani bizim listelere girmemiş olsa da Suspiria ilginç bir korku filmi olmuş. Dediğim gibi özellikle bu cadılık meselesine getirdiği e, bakış açısıyla böyle bambaşka bir yere koymuş. Size biraz konusundan söz edeyim isterseniz. Yetenekli Amerikalı dansçı Suzy Bennion, Berlin'de prestijli bir dans okulu olan Marcos Dans Akademisi'ne katılmak üzere Almanya'ya geliyor. Bu arada Almanya'da Doğu Almanya, Batı Almanya tabii bölünmesi var. Olaylar bin dokuz yüz yetmiş yedide geçiyor yanlış hatırlamıyorsam bu filmde de. Ee, yani işte Berlin Duvarı var. Orada böyle hala sıkıntı var. Hani Doğu bloku, Batı bloku hesabı. Ee, ancak tabii bu geldiği dans akademisinde işte bazı öğrenciler bir şekilde yok olmaya başlıyorlar. Bazıları işte kaçıyorlar. Bu işin e, peşini kovalayan bir takım polislerin başlarına bir takım şeyler geliyor. Bu işin tamamen bu işin peşinde olan bir psikolog var. Çok yaşlı bir isim. Joseph Klemperer isminde bir e, psikolog. E, onunla birlikte bu karanlık sırları çözmek için bir yandan onlar oradan uğraşırlarken bizim Amerika'dan gelen dansçımız da bir anda olayların orta yerinde buluveriyor kendini ve e, olaylar bu şekilde e, sürprizli ve ilginç finaliyle de kendinden söz ettirecek şekilde gelişmeye devam ediyor. Tabii burada oyunculukların hepsi zaten çok iyi. Bu cadılık meselesini böyle bir dans konseptiyle birleştirip e, çeşitli göndermelerle ve özel görseller ve sembollerle ortaya koyması, yani her hiçbir şeyi böyle lap diye ortaya çıkarıp göstermeden e, ucundan azıcık göstererek e, sizde oluşturduğu işte heyecan ve o şüphe duyguları filmi gerçekten bir üst seviyeye çıkaran unsurlar olmuş. Bunun dışında oyunculukların ve oyuncuların ve oyunculukların da çok iyi olduğunu söylemek lazım. Tabii ki Tilda Swinton'a bir e, parantez açmak gerekiyor. Kendisini üç farklı rolde görüyoruz bu filmde. Bunlardan birisi işte o akademinin başındaki baş dansçı ve e, koreografileri hazırlayan hatun olarak görüyoruz. Aynı zamanda da bu az evvel size söz ettiğim Joseph Klemperer rolünde de, yani o yaşlı psikolog, erkek psikolog rolünü de yine Tilda Swinton oynamış. Ee, onun için, yani Tilda Swinton için bir saygı duruşu gibi film bir yandan. Ee, Suspiria orijinal filmi için de aynı zamanda bir saygı duruşu şeklinde bu yeni çekimi. E, tabii Tilda Swinton'ı üçüncü farklı e, bir rolde daha izliyoruz. Onu da sürprizleri bozmamak için söylemiyorum. Kendisi üç farklı rolde bu filmde yer almış. E, tabii rahatsız edici zaman zaman sahneler var. İlk filmde de vardı. E, hatta belki bu filmden daha keskin sahneler de vardı. Ama bu filmde de azım, azımsanmayacak derecede rahatsız edici, işte böyle kanlı revanlı falan sahneler mevcut. Konsepti gereği. Eğer izlemeyi düşünüyorsanız bunu da göz önüne alsanız iyi olur. Ama gerçekten bu cadı e, olaylarına e, çok böyle farklı bir bakış açısı getirmesiyle tıpkı işte bundan uzun yıllar önce, işte kırk sene önce olduğu gibi kırk sene sonra da damga vurmayı yine başarmış Suspiria filmi, özel bir film olarak hem orijinali hem yeniden çekimi e, sinema tarihine geçmiş durumda diye düşünüyorum. Eğer türün meraklısıysanız gerçekten izlemenizde fayda var. Kaçırmasanız e, iyi olacak türden filmlerden biri diye düşünüyorum Suspiria'yı. Ee, benden bugünlük bu kadar. Bir sinema klasiği olan, bir korku sineması klasiği olan Suspiria filminin yeniden çekimi olan aynı isimli Suspiria isimli filmden sizlere söz etmeye çalıştım. Bir başka film inceleme ve yorumunda sizlerle olmak dileğiyle. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.